Misyon yüklediğini düşünüyorum. Yoksa Elif Elif böyle bir Elif değildi yani.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sosyal medyada elinizde can, elimizde canavar yarattık diyorlar ya, tam anlamıyla burada. Doğru diyorlar.
Ben de çok...
Çok iyi.
Acaba şimdi ben daha önceden tanımıyorum ama çok sessiz bir kız ya da
İzleyiciler o kadar iyi ki.
Ben çok seviyordum izlerken.
sinirli bir kız.
Gerçekten çok seviyordum.
Yani acaba Sedat'la olan
Sessiz bir kız olmasının
Ya hala kinim yok ama böyle de beklemiyordum yani.
kavgasını da arkadaşlarına yansıtıyor olabilir mi? Çünkü mesela benimle hiçbir problemi yok. E, ilk başta hani çok severdim. Hala seviyorum, problemim yok
Ben de aynı
ben de ben de
ama mesela şöyle
şekilde.
severdim ama
bazen selam veriyor, bazen selam vermiyor.
Aynen, aynen.
Bazen aşkım sana bayılıyorum diyor, bazen hiç hani böyle göz göze geliyoruz kafasını çeviriyor.
işte bana yaptı.
Acaba ilişki problemlerini arkadaşlarına yansıtıyor olabilir mi Elif?
Sessiz olmasının nedeni de ağzının bozuk olması. Ben çözdüm onu.
<laughs> Sus
Yani
Sana ne dedi?
bence
Küfür mü etti ya?
ağzı bozuk olduğu için konuşmuyor.
Küfür etti galiba.
Anladınız mı? Bana da küfür etti. Küfür demeyeyim mi?
Ya ben yani şeyden ilk başta geldiği zamanlar gerçekten böyle değildi. Tabii o da yorulmuştur ilişkisinde bunda falan.
Psikolojik olarak etkilenmiş olabilir, evet.
Ama beni tehdit et...
Sedat'la da öyle bir gün iyiler bir gün kötüler,
Tehdit mi?
Aynen beni tehdit ettikten sonra ben dedim ki Elif'e fazla misyon yüklenmiş.
anlayamıyoruz da konuşmadığımız için.
Twitter'da bir yazarım.
Ben de Sedat'ı çok yanlış tanımışım. Çok rahatsız ediyor sohbetleri. Yani çok böyle adaletli ve düzgün yorum yaptığını, hatta mesela yerici yorumlarda bile hep doğruluk payı olduğunu fark ederdim.
Ben diyordum ki kimsenin söylemediği şeyleri söylüyor Sedat.
Ama tuhaf bir şekilde böyle nefesimi tüketemem falan.
Ama
Ay tüket, çok meraklıydık senin yorumlarına. Ne kadar ayıp yani.
Bir de Sedat'ın şu olayı da sıktı.
Hani
Bir şeyi söylüyor, söylüyor, söylüyor. Ondan sonra ondan bir açıklamaya da özür beklediğimiz zaman evet ben kaba konuşuyorum ama ne yapayım benim düşüncem falan diyor ya. Ben senin kaba konuşmanı çekemem.
evet, mesela bir kıza lan diye konuştu. Tuğba ya sana ya Yaren'e lan.
bugün dün
Hep öyle.
Tam herkes çıldırıyor ama bu kadar bu kelimeler böyle sarf edilmemeli ya.
lan dedi. Dün lan dedi, evet.
Aşkım bizim dışarıda da bir böyle modern bir hayatımız var ya, bir iş hayatımız var. Bunun neyi var?
Bu benim iş kıyafetim, bugünkü kombinim mimarlıktan.
Ay yaşı daha küçük.
Neyi var?
Belki olur ileride, onu orada söyleme.
Kankacığım azıcık şöyle gelsen ben göremiyorum seni.
Yo ben söylüyorum valla, artık herkes benim hakkımda böyle saçma sapan konuşuyorsa ben de artık insanlar hakkında saçma sapan konuşacağım kardeşim.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Evet konuşacağım çünkü e, tartışma yaşadıktan sonra konuşulan konuşmalar ve orada bana Elif hakaret etmişti.
İş konusu ne Tuğba?
Bu düşüncelerimin sebebi de o. Ee,
İş ne alaka? Okuyor yani mesela. Ne işinde çalışabilir?
iş şu, e, ya burada genel olarak onu konuştum.
Tam ne neyi anlatmaya çalışıyorsun?
Ben dışarıdaki ya dışarıdaki hayatımızda çoğumuz yani öyleyizdir, çoğumuz
Neyi var, neyi var diyorsun ya.
Tam ne amaçlı?
da öyle değilizdir.
Hani çoğunuz benden yaş olarak büyüksünüz ya.
Ben ciddi ortamlarda hep bulundum bu zamana kadar. Sağlık sektöründeyim ya. Hep ciddi konuşmalar yaptım.
Hı hı.
Ee, birisine laf sokarak atıyorum bir iletişimim olmadı. Ama burada hep bir laf sokarak, ya laf sokmadan bir cümle kurulmuyor. Onu ima etmeye çalıştım.
Evet, sen de yapıyorsun bunu.
Ama Tuğba bunun aynısını sen de yaptın mesela Cansel'e.
Tam ben de yaptım işte, yapmak zorunda kaldım. Bana nasıl karşılık verilirse ben de
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama böyle.
o şekilde karşılık vermek zorunda kaldım.
Bak, e,
Cansel sana öyle yapmadı ama.
Ben iş yerinde bana kim laf sokuyor
Hayır.
Cansel sana öyle yaklaşmadı
da ben iş yerinde laf
Hayır, ben
ama.
sokayım?
sana yorum yaptım, sen bana karşılık
Öyle yaklaşmıyor.
Ee,
verdin.
ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Aynı şey değil.
Konuşmak için konuşmuş. E, bilerek Eli, Elif'i kışkırtmak istiyor. E, bunlar senin yorumların, anladın mı?
yok Elif beni kışkırttıktan sonra ben kışkırdım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Birilerinin kuklası olma, kendi cümlelerini kullan.
Ya kendi cümlelerim.
Ciddi söylüyorum bak. E, benim hakkında yaptığını diğer arkadaşlar da yorum yapmış. Yani kendi düşünceleri, cevap vermek istemiyorum.
Önce Sibel'le başlıyorum.
Hı.
Ee, yani göz göze geliyoruz. Sonra kafamı çevirmemde daha doğal bir şey yok. Yani burada herkese göz göze gelip kafamızı çevirebiliyoruz. Arka tarafta yine selam veriyorum. Burada sadece samimi olduğum kişiler sayılı en başından beri. Onun haricinde zaten çok fazla böyle oturup da muhabbetim olmayan insanlarla ilişki hiçbir zaman konuşmadım. Ee, her zaman bir samimiyetim olan insanlarla oturuyorum genelde. Yani zaten pek de bir şey söylememişsin. O yüzden, o yüzden yorum yapmayacağım. Ee, Şeyda e, şu an tamamen üç ay sonrasına oynuyorsun. E, sosyal medyayı o kadar çok umursuyorsun ki.
Evet, maalesef.
Yani sen e, kazanabileceğin tek şey e, benim
Antileri toplamaya çalışıyor. Yemin ederim kanka. Aptal olan bile anlar burada yani.
Hiç böyle şey yapmana gerek yok.
antilerim. E,
Konuşsun, konuşacağım.
Öyle
Bekliyorum.
kazanabileceğin tek şey yok.
öyle.
Ben önce bitireceğim, ondan
İşte onu
Yazık ya.
sonra sizi dinleyeceğim.
bekliyorum.
Ee, Şeyda'yla da bir problemim yoktu.
Girmeyin beyler.
Halletmiştik. Ee, sadece o galadan sonra, hatta bunları o galadan önce söylüyor aynen. Hani diyor ya Elif'le aramı <laughs> düzelttim diye. Ama köşe bucak oturup benim hakkımda konuşmayı da bırakmıyorsun. Ee, bu şekilde de kimin iki yüzlü olduğunu görmüş oluyoruz. Ee, gram umurumda değilsin.
Kelimelere dikkat.
Ee, fanımsın sanırım Şeyda. Takip et beni. Tuğba'ya gelince, e, Tuğba'cığım seninle de bir problemim yoktu. Ama sen e, Çağrı'yla...
İlk defa konuşuyorsun diye müsaade ediyoruz. Unutma bunu da. Cümle ilk defa kuruyorsun.
Ne?
Ama şimdi bak
Bu ne demek yani
Bir
bu bu
Allah aşkına ya?
konuşsun, bir izin
hiç hoş
Bu ne demek bir dakika cüm...
verin.
değil.
Sedat bir girme.
Kime cümleyi ne, ne
Tehdit.
Ya bir sussana.
kuruyorsun der? Aa, susmuyorum, hayvana dersin cümle kurmayı bilmiyorsun diye, Allah Allah. Hayırdır ya?
Ya Sedat sen niye buraya giriyorsun? Ben müdahale ettim mi?
Girerim Öykü Hanım ya. Tam düzgün bir şekilde
Bir müsaade et, bir nefes
İki yüzlü dedi, fan
konuşun o zaman.
al, bir nefes al
dedi. O ne hoş
Allah
ya.
değil, onu, onu uyarın.
Allah ya. Karşında
Siz iki
Bir nefes al.
insan var ya.
yüzlülük yapıyor dediniz diye diyor iki yüzlü değilim diye.
Sen dün bana ne dedin? Saplantılısın,
Ben orada ne dedim
Şeyda.
kıskançsın, şöylesin, böylesin.
sana? Evet.
Demedin mi?
Dinle sonra
Arkasındayım.
Sen de eziksin Şeyda.
cevap ver vereceksen.
<laughs> Ya bir
Eziksin, eziksin,
Kelimelerinize dikkat edin.
vasfın bile yok, vasfın bile yok.
eziksin.
Elif.
Ben üniversite okuyorum, üniversite okuyorum.
Düşüncelerin senin bile değil. Hiçbir şey senin değil. Ama buradasın, ama buradasın.
Aynı anda
İstanbul'un en iyi
Ama
konuşmayın.
üniversitelerinde okuyorum.
buradasın, ama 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 burada.
Dereceyle girdim. Hani siz benden yaş olarak daha büyüksünüz ya. Yaşlısın ya benden. Ben daha on dokuz yaşındayım ya.
Benim on dokuz yaşında onlarca insana iş vermişliğim var.
Okuluma ara vermiş olabilirim.
Sen bunu biliyor musun?
Ne yapabilirim? on dokuz yaşında herkes iş mi kurmak zorunda?
on dokuz yirmi yaşımda benim üç tane iş yerim vardı.
Statü mü
Hani bu şekilde bir
Ne yapabilirim?
yarıştırıyorsunuz?
sıfatla değildim.
Ne yapabilirim?
Hani yerim de böyle bir şey değildi.
Ne yapabilirim?
Ezik olan sensin.
Ne yapabilirim şu an mesela?
Neden gel?
Kelimelerinize dikkat edin. Karşılıklı hakaret
Şeyda.
Bana ezik derse ezik derim.
etmeyin. Şeyda, e, sen de kendini ifade edemiyor musun?
Demesin.
Aynı şeyi arka arkaya söyleyip duruyorsun.
Ya buradasın, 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 burada, burada yani
Bu mu cevap yani? Bu mu vereceğin cevap? Ama evet de bu mu cevap?
Senin
sonuçta.
Bana da aynı şeyi yapıyorsun.
karakterin ezik, anladın mı?
Bu mudur
Benim mi
Sen bana yok
yani vereceğin cevap?
karakterim ezik?
benim üç tane şura şeyim vardı, buyum
Senin karakterin yok.
Kanka
vardı,
Senin
Hey,
vardı.
durduruyorum, izin
karakterin yok.
alo,
vermiyorlar.
Neyin
Şeyda,
Senin
havasını yapıyorsun?
karaktere falan
karakterin yok.
Neyin
Şeyda izin ver
giremezsin.
havasını
Bir
konuşsun.
yapıyorsun?
ağzımızın ayarını yapalım lütfen.
Elif bir şey söyleyeceğim.
Karakter diyemezsiniz,
Karakterin ezik.
Düzgün bir şekilde açıklıyordun kendini.
hayır diyemezsiniz. Ezik de
Karakterin
Ben ilk sattım seni.
diyemezsin, karakter de diyemezsin.
ezik dedi.
Kimsenin ezik.
Düzgün bir şeyden anlamıyor.
Güzel gidiyordun diyorum.
Yok sen düzgün
Yok dedin.
Ben niye uyarılıyorum?
bir şekilde anlat. O
O başlattı.
Yok dediniz.
anlamasın, izleyenler anlasın.
Evet, aynen öyle.
Onu da uyarır mısınız?
Duymadım işte, o da dediyse ona da söylüyorum.
Aynen.
O söyledi, ondan sonra ben söyledim.
Tamam, böyle bir şey kullanamazsınız. Sana da söylüyorum. Duymadım. Anlatabiliyor muyum? Duymuyorum. İkiniz üst üste konuşuyorsunuz.
Şeyda bir fırsat ver.
Duymuyorum.
Kim söylediyse o da söyleyemez. Ne ezik diyebilirsiniz, ne karakterin yok diyebilirsiniz. İkiniz de söyleyemezsiniz. Birbirinize konuşacaksanız konuşun şimdi.
Tuğba'yla da bir problemim yoktu zaten. Hatta oturuyordum, gülüşüyorduk. Hatta şey falan muhabbeti olmuştu işte en büyük arkadaşlıklar işte düşmanlıkla başlar falan. Sonra gidip Çağrı'yla anlaşma yaptı benim e, popüler olduğum hafta. Evi sattı. Oradan sonra bir tepki gösterdim. İşte e, erkeklere bunu yanlış da anlayabilirsin.
Bunun açıklamasını yapmıştı ama Elif.
Hı.
Çağrı ile ikisi birkaç kere yaptılar, takılıyorsun aynı yere.
Oradan sonra
Bunu böyle söyleme. Bu
Yo yo
oradan
da başka bir
oradan sonra
sonra
algı.
konuştuğunu söyleyecek.
Bu da başka bir algı çünkü.
bizim bir kavgamız oldu.
Bunu da böyle yapma rica ediyorum.
Ya bizim kavgamızın nedeni Çağrı'yla benim
Sonra
Tamam, devamını sonra evet.
onu yapmam mı?
Değil.
Sonra işte sosyal medyada yazılan şeylerle geldi bana işte sen anca koşarsın insanların peşinden diye. Ben bundan da gocunmuyorum. Ben sevdiğim bir şey için çabalarım. Gerekirse peşinden de koşarım.
Öncesinde sen ne dedin Elif?
Ben kendi fikrimi söyledim orada. Erkeklere gidip tek tek konuştum Tuğba eğlenmemek için.
Tam onun öncesinde var.
Yaptım bunu.
Hani kışkırtmalar var. En sonunda benim bir sabrım var.
Ondan öncesinde bir şey yoktu. Ondan öncesinde bir şey yoktu.
Tamam onu Öykü Hanım demişti zaten Elif kışkırttı diye, doğru.
Ben sana küfür de etmedim ayrıca.
Küfür ettin Elif.
Ne, ne zaman, nerede ettim o küfrü?
Ettin. Şu mutfağın orada ettin.
Elif'ciğim hiçbir şey olmamış gibi yapmayalım lütfen rica ediyorum.
Küfür etmedim.
Melek.